Ay vallahi fıstık gibi oldun fıstık. Gel bakayım. Dön bakayım, dön bakayım. Ay harika. Çok güzelsin.
Of, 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 of. Bu nasıl bir güzellik? Benim gözlerim kamaşıyor senin güzelliğinden prenses. Koş, koş. Oh, oh, oh. Bir tanem, bir tanem, bir tanem. Dayıcığım, ben seni bugün okula bırakayım mı, ister misin?
Anneannemle dedem bırakacak beni.
Vay, yalnız elbisenin güzelliği de gözümden kaçtı sanma ha. Çok güzel olmuşsun, prensesler gibi olmuşsun. Ya sen, sen nasıl güzelsin? Oh, gel bakalım.
Ay dünyam. Dünyamın ışığından gelen çocuk. Sen okula gitmek için mi giyindin anneannem?
Evet, elbisem nasıl olmuş? Ada ablam kendi elbisesinden dikti. Bence o bir sihirbaz dedi biliyor musun?
Biliyorum prenses, biliyorum. Ada ablan çok yetenekli biri, biliyorum.
Estağfurullah. Biz sadece dün gece Elif'le biraz eğlendik.
Teşekkürler.
Ee prenses, heyecanlı mıyız? Sorumluluklar başlıyor. Dersler, ödevler, müzik, <laughs> matematik ha?
Aman dede ya, kocaman olana kadar okula gideceğim zaten. Neden heyecanlı olayım ki?
Doğru söylüyor çocuk.
Haklı babacığım.
Aa, herkes buradaymış. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Meltemciğim. Eline sağlık, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ee, biz o zaman gidelim. İşimizin başına geçelim değil mi? Görüşürüz. Prenses. Görüşürüz bir tane.
Dünyam. Hadi gel. Hadi gel gidelim. Oh, şu güzelliğe bak. Gel. Gel anneannem. Gel.
Adacığım, şunu bırakabilir misin ya? Malum bizim acil çıkmamız gerekiyor da. Al. Görüşürüz.
Ne oluyor Ada? Ne oluyor? Ne işin var senin burada? Kendini aşağı mı atacaksın?
Aa, Bora Bey, siz ben kendimi aşağı mı atacağım sandınız? Ha? O yüzden mi geldiniz buraya kadar Bora Bey?
Hayır Ada. O yüzden gelmedim. Umurumda değil.
Ha, umurunuzda olmazdım yani, öyle mi?
Ya sabır.
Ada. Neden çağırdın beni buraya?
Tamam, neyse konumuz bu değil şimdi. Onu sonra konuşuruz. Bora Bey, siz bana inanmıyorsunuz biliyorum ama beni dinlerseniz bana hak vereceksiniz gerçekten.
Ada. Yine şu Meltem konusu mu?
Bora Bey, ben bu sefer çok sağlam bir delil buldum.
İlgilenmiyorum.
Sağlam diyorum ya, delil diyorum.
Ben de kendi işinle ilgilen diyorum. Sen Tuğçe'nin asistanısın, Tuğçe'nin asistanı kal diyorum Ada. Anlıyor musun?
Meltem size, yani şirketinize zarar verecek Bora Bey. Tamam, tamam öyle olsun, tamam, tamam. İnanmayın siz bana ama ben size bunu kanıtlayacağım. Göreceksiniz.
Ada, bak sen benim asistanımdın ama görevlerini yerine getirmedin. Sen bana yalan söyledin. İşi bıraktın gittin. Beni de şirketle düşünmek için çok geç kaldın sen. Anladın mı? Benim de çok geç kaldın.
Göreceksiniz Bora Bey. Bu laflarınızın hepsini yutacaksınız siz. Kanıtlayacağım size. Aklını alacağım senin Meltem. Sen dur. Sen dur.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.